Kitap adı Zero Limit, dokuzuncu bölüm, Antik Hawaii Ho'oponopono Öğretisi. Joe Vitale, The Key Bestseller kitabının yazarı, Doktor Ihaleakala Hew Len. Hepimizin kalbinin saf olduğunu, orada hiç program ve hatta esinlenmenin bile olmadığını anlattı. Bu sıfır konumunda orada bir sıfır limit vardı. Ama yaşandıkça programlar ve anılar yakalıyoruz, tıpkı insanların soğuk algınlığına yakalanması gibi. Nezle olduğumuz zaman kötü insan olmuyoruz ama onu iyileştirmek için gerekeni yapıyoruz. Programlar da aynıdır. Onlara yakalanırız. Bir program gördüğümüzde bizde de vardır. Ondan çıkmanın yolu arınmaktır. Her an yaşamını yaratmada kendisini yüzde yüz sorumlu hissetmeye istekli olan herkes için sorunlardan ve hastalıklardan kurtulmanın bir yolu vardır, dedi Doktor Hew Len. Eski Hawaii iyileştirme yöntemi olan Ho'oponopono'da kişi içindeki yanlışları düzeltmek için sevgiyi talep eder. Özür dilerim, içimde sorun olarak kendini gösteren ne olup bitiyorsa lütfen beni affet dersiniz. Böyle sevginin sorumluluğu, kişinin içindeki kendini sorun olarak ortaya çıkartan yanlışları tamamen değiştirmek olur. Ve ekledi. Ho'oponopono sorunu bir sıkıntı olarak değil, bir fırsat olarak görür. Sorunlar sadece bize sevginin gözüyle bakabilmemiz ve esinlenme ile harekete geçmemiz için bir şans daha vermek üzere ortaya çıkan geçmişin yeniden canlanan anılarıdır. Tekrar söylüyorum, seminerin kişisel detaylarını paylaşmam yasak. Ciddiyim. Açıklama yapmamamla ilgili bir anlaşma imzaladım. En büyük nedeni katılımcıların mahremiyetini korumak içindi. Ama size şunu söylemeliyim. Konu yaşamınızın tüm sorumluluğunu üzerinize almakla ilgili. Bunu daha önce de duyduğunuzu biliyorum. Ben de. Ama seminerde öğretildiği gibi asla her şeyi kapsayabilecek kadar geniş bir boyutta anlamamıştım.
Eksiksiz sorumluluk her şeyi kabul etmek demektir. Hatta hayatınıza giren insanları ve onların sorunlarını, onların sorunları sizin sorununuz gibi kabul etmektir. Onlar sizin hayatınızdadırlar ve eğer hayatınızın tüm sorumluluğunu alıyorsanız o zaman onların deneyimlemekte olduklarının da tüm sorumluluğunu üzerinize almak zorundasınız. Bunu tekrar okuyun. Hadi yapın bunu. Bunu daha önce de duyduğunuzu biliyorum ben de, ama seminerde öğretildiği gibi asla her şeyi kapsayabilecek kadar geniş bir boyutta almamıştım. Eksiksiz sorumluluk her şeyi kabul etmek demektir. Hatta hayatınıza giren insanları ve onların sorunlarını da kendi sorunlarınız gibi kabul etmektir. Onlar sizin hayatınızdadırlar ve eğer hayatınızın tüm sorumluluğunu alırsanız o zaman onların deneyimlemekte olduklarının da tüm sorumluluğunu üzerinize almak zorundasınız. Evet, burada tekrar okumuş olduk. Bu aklı karıştıran, belleği açan, beyni kasan bir fikir. Bunu yaşamak, yaşamı asla eskisi gibi olmayacak şekilde değiştirmektir. Ama sadece yüzde yüz sorumluluk fikrini anlamak bile, kabul etmek şöyle dursun, çoğumuzun yapmaya hazır olduğunun bile ötesinde bir şey. Ama bir kez bunu kabul ettiğimiz zaman sıradaki soru kendinizi nasıl değiştirebileceğinizdir ki böylece dünyanın geri kalanı da değişsin. Tek kesin yol seni seviyorumladır. İyileştirmenin anahtarı bu koddur. Ama bunu kendi üzerinizde kullanırsınız, başkalarının değil. Onların sorunu sizin sorununuzdur, unutmayın. Dolayısıyla onlar üzerinde çalışmak size yarar sağlamayacaktır. Onların iyileşmeye ihtiyacı yok, sizin var. Kendinizi iyileştirmelisiniz. Tüm deneyimlerin kaynağı sizsiniz. İşte modernleştirilmiş Ho'oponopono yönteminin esası budur. Devam edin ve bunun üzerine bir sürü kafa yorun. Bunu yaparken sadece sürekli seni seviyorum tekrar edin. O hafta sonu seminerindeki temel noktalardan biri kişinin ya anısına ya da esinlenmesine göre hareket ettiğiydi. Hafıza düşünmektir, esinlenme izin vermektir. Çoğumuzun esinlenmeden kat kat fazla hatıralarla yaşıyoruz. Bunu bilinçsizce yapıyoruz çünkü bizler temelde bilinçsiziz. Nokta.
Dünya bu şekilde görüldüğünde Tanrı yukarıdan aşağıya zihninize bir mesaj yollar. Ama eğer hatıralar canlanıyorsa hemen hemen her zaman canlanırlar. Bırakın ilhama göre hareket etmeyi, onu duymayız bile. Sonuçta tanrısal olanın tek kelimesi içimize girmez. Zihnimizdeki gürültüyle o kadar meşgulüzdür ki onu duyamayız. Doktor Hew Len söylediği noktaları daha da açmak için birkaç örnek çizdi. Boşluğun konumu şeması. Biri bir üçgendi, onun siz yani birey olduğunu söyledi. Merkezde tanrısal olandan başka bir şey yoktu. Orası sıfır sınırın olduğu sıfır konumuydu. Tanrısal olandan esinlenme alırsınız. Bir esinlenme Tanrı'dan gelir ama bir anı insanoğlunun ortak bilinçaltındaki bir programdır. Bir program bir inanç değildir. Başkalarında olduğunu fark ettiğimizde onlarla paylaştığımız bir programlama. Vermemiz gereken mücadele tüm programları temizlemektir ki böylece esinlenmenin geldiği sıfır konumuna geri dönebilelim. Doktor Hew Len anıların paylaşıldığı uzun uzun her şeyi anlattı. Bir başkasında beğenmediğiniz bir şey bulduğunuzda o şeye siz de sahipsinizdir. Göreviniz onu temizlemektir. Bunu yaptığınızda o şey öteki kişiyi de terk edecektir. Aslında er geç dünyayı terk edecektir. Dünyadaki en inatçı programlardan biri de kadınların erkeklere olan nefretidir diye açıkladı Doktor Hew Len. Sürekli temizliyorum ve bu sanki dev bir yabani ot tarlasındaki zararlı bitkileri ayıklamak gibi bir şey. Her bir zararlı bitki programın bir ayağı. Kadınların bir tarafında erkeklere karşı derinlere kök salmış bir nefret var. Onu bırakmak için onu sevmeliyiz. Tüm bunları tam olarak anlamamıştım. Dünyanın bir başka modeli ya da haritası gibi gelmişti. Her psikoloğun, filozofun ve diğer herkesin bir tane vardır. Bu benim ilgimi çekmişti. Çünkü tüm gezegenin iyileşme yardımcısı olabilecekmiş gibi gözüküyordu. İyileşmemizin tümüne katkı olacakmış gibi gözüküyordu. Eğer Doktor Hew Len bir koğuş dolusu akıl hastası suçluyu iyileştirebiliyorsa kim bilir başka neler mümkün olabilir?
Ama Doktor Hew Len, Ho'oponopono'nun kolay olmadığını vurguladı. Bağlılık gerektirir. Bu hayata McDonald's'ın yaklaşımı değildir, dedi. Anında siparişinizi aldığınız bir hazır yemek büfesi değildir. Tanrı sipariş almaz. Sürekli arınma, arınma, arınma gerektirir. Başkalarının mümkün olmadığını düşündüğü arınma yöntemleri kullanan insanların hikayelerini anlattı. Bunlardan biri roketlerinden birindeki bir sorun yüzünden ona gelen bir NASA mühendisiyle ilgiliydi. Madem ki bana gelmişti, kendimin de o sorunun bir parçası olduğumu varsaydım diye anlattı Doktor Hew Len. Böylece arındım. Rokete özür dilerim dedim. Bir süre sonra mühendis geri döndüğünde roketin uçuş sırasında bir şekilde kendini düzelttiğini söyledi. Ho'oponopono yapmak roketi etkilemiş miydi? Doktor Hew Len ve mühendis şöyle düşündü. Mühendisle konuştum. Bana roketin kendisini düzeltmesinin imkansız olduğunu söyledi. Bir mucizenin doğasında olan başka bir şey olmuş olmalıydı. Ona göre Doktor Hew Len'in yardımıyla arınmayı gerçekleştirmişti. Bu hikayeye inandığımı söyleyemem ama buna başka bir açıklamamın olmadığını da itiraf etmeliyim. Seminer sırasında verilen bir mola sırasında bir adam yanıma yaklaştı ve sizinle aynı ismi taşıyan ünlü bir internet pazarlamacısı var dedi. Dalga geçip geçmediğini bilmiyordum. Dolayısıyla sahi mi diye sordum. Evet, bir sürü kitabı var ve ruhani pazarlama ve hipnotik yazı üzerine yazıyor. Harika bir adam. O benim dedim. <laughs> Adam çok utanmış görünüyordu. Mark Ryan tüm konuşmayı duymuştu ve bunun komik olduğunu düşünmüştü. Sınıfta tanınmaya başladığım için insanların benim ünümü bilip bilmedikleri beni pek ilgilendirmiyordu. Seminer sırasında Doktor Hew Len beni o kadar sık çağırıyordu ki insanlar onun beni diğerlerinden ayırdığını düşünmeye başlamıştı. Biri Doktor Hew Len ile bir ilginiz var mı diye sordu. Ona olmadığını söyledim ve o kişinin neden bir ilgim olabileceğini düşündüğünü sordum. Bilmiyorum, sanki size odaklanmış gibi gözüküyor. Diğer insanlardan ayrılmamın olumsuz bir şey olduğunu asla düşünmezdim. Doktor Hew Len'in bana olan dikkatini seviyordum ve kitap yazdığımı, internette okuyucularım olduğunu bildiği için bana şahsen yardım ettiğini zannediyordum. Eminim ki eğer bu iyileşme mesajını alırsam pek çok insana yardım edebileceğimi biliyordu. O zamanlar onun Tanrı'dan esinlenme olarak beni bir guru olmak üzere eğittiğini bilmiyordum. Ama dünyanın değil, kendi kendimin gurusu. dokuzuncu bölümün sonu.